Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Dua Lipa'nın zeytinyağlı vanilyalı dondurmayı zeytinyağlı ve tuzlu yiyor ya, onu deneyeceğiz. Ama bugün bu dondurmadan bundan. O yüzden vanilya yerine en çok bu vanilyaya benzediği için bundan deneyeceğim. Yani bir kaşık bundan alacağım. Üzerine zeytinyağı ve tuz ekip deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şunu ben açıp geliyorum. Evet, açtım. Bu arada hepsi aşırı iyi kokuyor. Bu muzlu, bu Belçika çikolatası, bu da İsviçre çikolatası. Yani bu Belçika karameli. Evet, ben muzluyla deneyeceğim. Parçacıklı muz. Evet. Kaşığı alıp üzerine zeytinyağını döküp tuzla deneyeceğim şimdi. Size gösteririm hazırlayıp. Evet, bu kadar aldım. Evet arkadaşlar, hazır. Beğeneceğim mi bilmiyorum. Yani inşallah güzeldir. Şöyle. Yani kötü de olmuyor. Ama yenmez yani bence. Çok garip bir tadı var böyle. Ama beğendim de. Ama yani normal dondurmayı sade yemektense bunu tercih etmem. Puanım 10 üzerinden 7. Hatta yok, puanım 10 üzerinden 6 veriyorum. Deneyebilirsiniz. Ama çok beğeneceğinizi düşünmüyorum yani. O zaman görüşürüz.